Akisar'ın doğru tarafsız tek haber portalı metronomhaber.com 14-16'da stüdyo konumuz bir golcü, Teofanis Gekas bizimle birlikte, Rıdvan Acı Hüseyin de bize yardımcı olacak. Hoş geldiniz. Öncelikle stüdyomuza çok teşekkür ederiz. Stüdyomuza konuk olduğunuz için, zaman ayırdığınız için. Ben de çok teşekkür ettiğimi ifade ediyor. Benim için şereftir. Rıdvan sana da çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim efendim. Evet, Gekas neler yapıyor? transferde adı en çok konuşulan isimlerden bir tanesi. Herkesin merak ettiği bazı soruları kendisine e, yönelteceğiz. Şu anki son durumu alalım. Önce Akisar'dan başlayalım. Akisar Belediye ile Gekas arasındaki görüşmeler nasıl gidiyor? Son durum nedir? bu <laughs> Yek metile telefte ilgili diyor. Bir kontratımız yok. Mevcut bir kontratımız bulunmuyor. Şu an serbestim diyor. Kontratım olmuş olsa Şu an takımla birlikte çalışıyor olurdun. İlk geldiğinde e, ilk yarım sezon artı bir yıl gibi algılandı bu şekilde lanse πρώτη φορά όταν είχες έρθει για μισό σεζόν και συν ένα. Και αυτό όλος ο κόσμος μπορεί αυτό να καταλάβει. είχα υπογράψει για 1,5 χρόνο, αλλά ισχύει το 6 μήνες και το καλοκαίρι όταν θα τελειώσουν 6 μήνες Δεν έχουμε βάλει ούτε 15 Ιουνίου να μιλήσουμε και αν τα βρίσκαμε στο οικονομικό θα, θα έμενα στην ομάδα. Από τη στιγμή που ekonomik τα βρήκαμε Anlaşmamız bir sezon bir buçuk yıllıktı. Fakat sezon sonu bittiyse maç sezon sonu lig bittiğinde oturup bir araya gelip anlaş anlaşmaya anlaşmaya uzlaşmak için çaba gösterecektik. Fakat bu olmadı. Anlaşma sağlamadık. Maddiyatta buluşamadık, bir araya gelemedik. Bunun için serbest kaldım. Akisar'la e, şu anda herhangi bir görüşme devam πάρει από άλλες ομάδες πρόταση έχω συζητήσει, αλλά με έχει καθυστερήσει λίγο ότι η ομάδα μου, ο πρόεδρος και ο βγαίνουν όλη την ώρα συνέχεια και λένε ότι έχω συμβόλαιο, έχω συμβόλαιο, έχω συμβόλαιο και παίρνουν άλλους ομάδες.